Ne der bu ihtiyar dersiniz tabii. Elbette mahkemede kaplumbağaya işkenceye kanun yoktur. Ama cana zulmetmek vardır. Onunki de candır. Kadı efendi bir haberdir diye Yaradan da onu sahipsiz bırakacak değil ya. Kadı bilmese, fark etmese de o da bir can taşır. O vakit Yaradan da ona sahiptir. Can tek ise cana zulümden 40 sopa ceza kesmesi icap eder kadının.
La ilahe illallah.
İsmi Sübhan virdin mi var? Bahçelerde yurdun mu var? Bencileyin derdin mi var? Garip garip ötme bülbül.
Pek bir güzel öter. Dertli dertli öter.
Herkes güzel der bülbülün sesine, sen dertli dersin. Neden dertli acep? Belki de dertli oluşundandır sesinin güzelliği. Bülbül hayvanatın şairidir. Hakikati söylediğinden sesi güzel. İşiten her kim olur ise olsun, ister kafir, ister putperest, ister Müslüman, ister sürüde çoban, ister ekinde rençber, ister tahta sultan ol, bilmese de hisseder ki bülbül hakikati söyler. Sesi güzeldir. Her kim ki bir gönlü var, bülbül ona güzel gelir. Güzelliğe sebep hakikatin sesi olması. Tıpkı bülbül misali cümle şairler de dost bahçesinin bülbülü. Hakikate davet eden bet sesler değil, bize hakkı söyleyen bülbüller gerek. Bülbül gibi söz ola, cismi çıkara aradan, hakikati şakıya. Hemi doğuya, hemi batıya, hemi kuzeye, hemi güneye. Kendi sükût edip hakikati söyleye. İşte o vakit söz gümüş iken altın olur. Hakikat konuşan da benlik susar. Her devrin esması var. Her devirde başka şekilde tecelli eder hak sözü. Kimi devir olmuş felsefeciler, kimi devir olmuş kelamcılar vesile olmuşlar. Kelam ile tebliğ en hızlıymış. Ama sözün tesiri ok gibidir. Asırları aşar. Dillerde destan olur, gönüllerde şiir. Kişi çıkar aradan, hakikat kalır meydanda.
Bülbül sesinin sahibi mi ki? Tam tersi vaki oldu. Hakikat geldi, bülbülün ağzından çıkıverdi. Bu bülbüle şeref oldu. Öyle olmaya, bülbülü kim bile, kim tanıya? Dalda gören taş atar, geçip de dal altında kulak kesilmez. O bülbül bilir mi ki kendisini şah mı dinler, kul mu? Zahit mi dinler, sufi mi? Köylü mü dinler, şehirli mi?